En ucuz mobil tokenlarını sadece Vioragame'den alabilirsiniz. Üstelik SameTV kodunu kullanarak %5 indirim kazanabilirsiniz. Bu fırsat 5 pakete kadar geçerli. Kaçırmayın.
O zaman.
Hı hı.
O zaman abi yetenek ağacı büyük ihtimal hiçbir kanalın çekmediği, genellikle çok düşünmediği, zaten her yere verebiliyorsun. Barbar vurma bonuslarına verme, diğerlerine ver diye düşündüğü yerde bir yenilik. Bizim 3 tane yetenek ağacımız var.
Hı hı.
Kırmızı var, sarı var, mavi var. Düz mantık anlatıyor. Mavi strateji, kırmızı zaten en saldırı olarak bizim çoğu kahramanda olduğu yetenek ağacı.
Evet. Hı hı.
Bir de sarı var. Bunların hepsini tek tek anlatacağız. İlk olarak kırmızı yetenek ağacında hocamın ve benim de keşfettiğim bir konu var. Detaylı bir şekilde sana mı bırakayım yoksa ben mi giriş atayım?
Hı hı.
Sana bıraktım.
Ben şöyle hani bir başlıkları şöyle ufaktan bir değineceğim. Hani kırmızı dediğimiz savaşçı, mavi dediğimiz strateji, sarı dediğimiz maraşal. E, oyunun burada diğer bir eksi noktası da şu.
Aynen.
Oyuna ben bunları da yazdım. Hatta şurada benim not defterim var. Bulamıyorum. Bir dünya şey yazdım oyuna. E, desteğiniz için, ilginiz için teşekkürler. İlginiz için teşekkürler. Bu arada oyun içi hizmet ekibi berbat. Berbat değil, oyun içi hizmet ekibi yok yani. Ben buraya bir şey yazsam,
Yok ya, yapay zeka yapıştırmışlar.
bak olmasa daha güzel. En azından cevap beklemem oradan. Ulan derim ki neyini yazıyorsun ya, o oyun içi hizmet ekibi yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum demek istedim? Hani bir şeyi alamıyoruz. Şimdi şeyleri neyleri inceleyecektik? Komutan. Heh. Eksi nokta şu. Şimdi benim diyelim ki komutan, komutan, komutan. Şu komutan, ben bu komutanı oynamak istiyorum. Ya arkadaş ben niye bunu yetenek ağacını görmek için 20 level yapmak zorundayım? Sanki oyundaki kaynaklarım benim böyle çok şey de ya da ben buraya vermiş olduğum yeteneği nasıl diyeyim geri alabiliyorum. He, şu an misal ben kaçıncı? İkinci sezonun son haftalarına doğruyum. Normal periyotta. Oyunun periyodu bu aralar bozuldu. Benim için şu an buradaki 20 seviye çok değerli olmayabilir ama oyunun başında çok değerli.
Çünkü ben bir daha 2 gün 3 gün başka bir komutanı, ben bunu beğenmediysem başka bir komutanı 20 yetenek yapmak için beklemek zorundayım. Şimdi yetenek ağaçlarında Mareşal yetenek ağaçları genelde incelediğiniz zaman kitle kontrol üzerine, bakın ne diyor, yavaşlatma halinde vesaire vesaire. Hep böyle kitle kontrol, yavaşlatma, ne bileyim susturma gibi genel olarak birlik ve askeri düzen, ordu komutanı diyeyim. Çeşitli birlik bufflarına yönelik şeylerdir. Mareşal sınıfının. Bu genellemedir. Taktikçi sınıfının da yetenek ağaçlarına baktığımız zaman genellikle işte birlik ve karışıktır bu. İşte nasıl diyeyim? Kahramanın bazı böyle işte bak ne diyor? Kahramanın aktif beceri hasarını arttırır. E, biraz daha böyle strateji. Şimdi kahramanın hasarını arttırmıyor da aktif beceri hasarını arttırıyor. Bu yönde makro mikro oyun dediğimiz yönünde bir yetenek ağacıdır. Savaşçı dediğimiz yetenek ağaçları daha çok meydanda hasar odaklı. Burada hep gördüğünüz şeyler, mesela birçok şeyde gidin bakın, 3 saniyede bir bilmem ne %6 ihtimalle çifte saldırıdır. Yok kahramanın ikinci vuruş beceri hasar zaten oyundaki en yüksek hasarlar, hasar çıktı kaynakları. E, işte birliğin kritik vuruş oranını %2 arttırır. Lobo'nun zaten bu özel imza şeyi. Mesela başka bir savaşçı, buna girelim. Hep böyle savaş alanında kilit birliğin kudreti, kahraman kahraman vesaire vesaire ne diyor? Kahramanın ikinci vuruş. Hasar odaklı, savaşçı hasar odaklı, stratejist birazcık daha böyle değişik makro mikro oyunlar. Mareşal sınıflar daha çok ordunun hasarını, ordunun hayatta kalmasını ya da yavaşlatma, kitle kontrol üzerine ağaçlardır. He, peki bu ağaçları biz nasıl vermeliyiz? Hani böyle ufak bir değindik ama çok uzun uzun anlattık. Şimdi burada hepsini tek tek anlatmaya gerek var mı?
Ya genel bir video olacak çünkü sıfırdan izleyen de olacak.
Yok. Anladım.
Bizim tek tek şöyle yapabiliriz abi.
Şimdi burada bu
İstiyorsan bir sıfırlamayı başlatalım. Sen şey biliyorsun değil mi?
Hı hı,
Algoritmayı kafanda kurdun. Bizim kafada şöyle bir şey var. Biz orduda askerin savunması ve canına önem veriyoruz. Saldırı bonusuna hiçbir şekilde önem vermiyoruz.
hı hı,
Bütün asker birimlerin hepsi aynıdır.
hı hı,
Saldırısı aynıdır. Hiçbir şekilde değişmiyor.
hı hı,
Dediğimiz gibi olay oyunda şöyle bir değişiklik var.
hı
Sadece counter olayı var.
Suvari okçuyu, okçu kılıcı, kılıç, mızrağı, mızrak, süvari deyip bir döngü var.
Hı hı.
Sadece ekstra onlara buff olarak vuruyorlar.
Hı
Ama oyundaki bütün birimler stabil bir damage'e sahip. Ve bu raporlarda bizim diğer oyunlarda örnek veriyorum şeyleri Yüzükler Efendisi'ni örnek vereceğim.
hı.
Çünkü en güzel örnek bu olacak.
Hı hı.
Bizim Yüzükler Efendisi'nde en çok kullandığımız kahramanların hepsi beceri hasar atan kahramanlardı. Bizim burada ne ihtiyacımız vardı? Ordumuz ne kadar çok dayanıyorsa bizim Gil-galad'ımız bilmem neyimiz pardon aynen ne salla bir önemi yok isim vermenin daha çok hasar veriyordu.
İşte Dain'dir bilmem neydir.
Dayındır aynen.
DPS komutanı.
Ama bizim başka bir kahramanımız varsa örnek veriyorum orada da bu sefer birim yani yakıcılar yani Witch King örnek veriyorum Witch King tek atıyor anladın mı?
Hı hı.
Kahramanın hiçbir özelliği yok.
Ordu komutanı diyorduk biz ona.
Ha, ordu komutanı diyorduk. Bu oyunda ordu komutanı dahil bir komutan oyuna göre kıyasla yok. Var.
Şimdi he, onu da bak şöyle hani araya gireceğim. Hani ordu komutanı dediğimiz zaman mesela daha deminki 11 seviye kabile oyuncu bakalım Mulan raporu mu? Mulan raporunu bulayım. Yani Mulan raporundan ne demek istediğimizi anlatmaya çalışalım. E, ordu komutanı dediğimiz komutanın kendisi hasar vermez. Askerlere hasar verdirttirir. E, işte onu favorileri alsaydım. Çok çok bakacağım galiba. Evet. Şimdi diyelim ki varsayıyorum hani neyi anlatmak istiyoruz? Mulan'ımız bizim ordu komutanı olsaydı hani yetenekleri, metenekleri ben bunun işte yeteneklerini vesaire o yetenek ağacını ben ordu komutanına göre yapsaydım normal saldırı hasarım benim 21K değil de 157K olacaktı. Kudret becerisi hasarım benim 27K olacaktı. Yani ordu komutanından kastımız bu.
Aynen öyle. Daha düz mantık.
Biz Heh, yani bizim oyunda bir ordu komutanımız yok bu oyunda. Hep DPS, hani saniye başına hasar. Hasar çıktıları komutanlar üzerinden oluyor. Askerler üzerinden olmuyor. Buradaki oranlar da zaten birçok raporda da belli. Hemen hemen 1'e 10, birçok raporda 1'e 10, ne bileyim 1'e 7, 1'e 8 gibi bir şey var. Bundaki mantığımız ne? Şu, şu rapor 28 saniyelik rapor. Alanda ben 28 saniye ayakta kalmış. Diyelim ki birkaç kişi vurmuş. Yetenek ağacında ya diyorum ki Ben şuradan kısayım da bak şuradan ben ya bunu %2 bufflasam ne olacak? 20 bin askerin hani 100 bin askerde %2 buffladığım zaman 2000 asker yapar. 100 bin asker vurması lazım. Yani Atilla'nın normal saldırı hasarına bak, Atilla turunda 9000'i ben %10 bufflasam ne olacak? Kaç tane asker yani kaç?
Şimdi şöyle bir şey diyecekler. %1,5 buff attığımızda bize bir nokta filan böyle kudret veriyor. Şöyle düşünün. Bütün mage'lerin olasılık olarak attığı damage senin üstündeki birim sayısına göre damage'ini atabiliyor.
Hı. Tabii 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 tabii.
Bundan dolayı şunu kafanıza sokmayın.
Ee,
Ya ben şimdi askere %1,5 buff veriyorum. Bana bir kudret fazla veriyor filan. Oraya hiç girmeyin. Senin kahramanın olasılık olarak ne kadar çok birimin canı varsa hepsi zaten bakabilirsiniz. Stabil damage'deler. Canlara da bakabilirsiniz. Bunların yükselmesi demek ki senin Muğla'nın yeteneği, yani ultisi diyeyim size, daha çok vurması demektir. Senin ordunun şeyine göre damage atıyor. Bu da çok güzel.
şimdi e,
Bu bilgiler çok güzel bilgi. Bu çok kişi bilmez bunları.
şimdi, ne yetenek ağaçları, yetenek ağaçlarından.
Yetenek ağaçları girelim. Mücevherlerde çok iyi anlatacağız bunu.
Hı. Şimdi yetenek ağaçlarında da öğrenmiş olduğumuz bilgilerle abi komutan hasarı, komutan hasarı, komutan hasarı, kahraman, bazı şeyleri zaten mecburiyetten alıyoruz. Kahraman hani ben bunu şeyim yok. Başka bir şey seçemiyorum. Hani başlayacağım, ilerlemek için başlayacağım.
Seçenek yok.
Aha. Mantık her zaman sağa yatmak. Hani sağ dediğim savunma kısmına yatmak. Ben birçok şeyde şuraya almıyorum. Şayet burada can savunma varsa belki alıyorum. Burada mesela 1, 2 puan, 4 puanlık. Neyden vazgeçiyorum? %2 saldırı bonusu artışı, bu hasar artışı, bunu toplayamam. Saldırı bonusu artışı, saldırı %3 saldırı bonusu artışı ve %2 hasar artışından vazgeçiyorum. Diyorum ki ya benim daha deminki raporda 28 saniye değil de 29 saniye sürsün, 30 saniye sürsün bu almış olduğum zırh. Sağa yatıyorum ya, almış olduğum şu zırhlarla, ne bileyim stratejiyle bir saniye fazla sürsün benim. O Mulan'ın bir tane daha imza etkinleştirse inanın o askerlerin vuracağından kat kat ki oradaki hani artık ben gitgide savaşın sonuna doğru geliyorum. Normal hasarım logaritmik olarak azalacak. O bir saniyede benim komutanımın bir tane imza yeteneği yani çok kat kat daha fazla. Misal ben ne zamandır, çok zamandır dizilimimi ben böyle oynuyorum. E, baktığınız zaman benim buradaki şu saldırı savunma bonuslarım çok düşüktür. Kudret savunması, strateji savunması ve can bonuslarım mümkün olduğu kadar ben yüksek tutmaya çalışıyorum. T6'ya ben yeni geçtim. T5'ten T6 dövüyordum.
Çok rahat dövüyordun hem de.
Yani T5'ten Ama onu da şimdi şöyle dövme sebebim şudur. Mesela T6 ile T7'ye kafa tutamam. Onu da araştırmayı gösterelim. T5'ten ben T6 araştırma. E, Niye T5'ten T6 dövüyordum? T5'ten T6'nın şuradaki yani birim statlarında bir daha oyun içinden açmayayım. %30'luk bir farkım var. Her seviyede %30 bu taban statları bufflanıyor. Şimdi T5 nerede? T5 burada. T5'ten T6'ya geçerken T6 ne kazanıyor? Mızraklı saldırısı kazanıyor. Saldırı buff'u kazanıyor. Ama ben T5'ten T6 dövebilirim. Şu an T5'e sahibim. T5'ten ben T7 dövemem. Niye dövemem? Ve abi hani bu da bu sefer %30 bufflanıyor. Sen T5'ten T7 niye dövemiyorsun? Şundan dolayı en büyük faktör can kazanıyor ve savunma kazanıyor. Şayet ben mesela bunu da açtığım zaman T7 arkası savunma ve can bufflarını aldığım zaman T7 ile savunma ve can buff'umda çok fazla bir fark yoksa T6 ile T7 dövebilirim. Bunları açmadığım sürece ben T7 dövemem. Çünkü T7'ye giden adam şunları alıyor. Benden 2, 4, 6, %6 can bonusu fazla, %6 savunma bonusu fazla. Ve %30'luk bunu %30'luk şu taban şeyi eklediğiniz zaman makası benden iyice açıyor.
Aşırı açıyor hem de. Yani şeyde muhabbeti de var.
Eee,
Şimdi T1, T2 eş çok yakın güçler. T3, T4 çok yakın güçler. Pardon. Pardon. Şey girsene birimlere. Şeyde eğitime. Eğitimde.
Şey resimleri aynı olan diyorsun.
Aynen onlar bir resim güncelleniyor ya, arasında çok fark açılıyor.
Hı hı. Hı
Resim her güncellendiğinde.
hı.
Aynen. T6'ya geçtin ya abi bak. Aslında T5 ile T6'nın arasında çok fark var. Ama can faktörü girdiğinde çok fark ediyor. Şimdi statlara tıkla sağ tarafta.
Şimdi bak T
Görsel değişiyor bak.
hı hı.
Değişene bak. 100, 100 ya. Bak 30 artıyor ama örnek veriyorum. T4'ten T5'e tıkla. Bak 100'dü.
Hı hı.
Hani güç gördün mü abi?
Bu yo, bu buradaki şimdi matematiği de tam yapmadım da buradaki matematikler de hemen hemen şey bak her T seviyesinde hemen hemen %30'luk bir taban statları artıyor. Yani can savunma değerleri.
Şey say böyle şey daha fazla artıyor bak. Bir daha gel T4'e.
E, T4'te mesela 3,
Bak T4'e gel. 2.2 diyor ya güç. Örnek veriyorum. Şu temel güce bak. Tamam mı?
hı,
2.9 diyor. Direkt şeye tıkla. T6'ya tıkla.
Bak burada artanı gördün mü?
Özür dilerim. 4 nokta. Ha, siz, yo, ben oraya bakmıyorum. Ben güce bakmıyorum. Ben şeye bakıyorum mesela.
Ben onu diyorum hani bir puan artıyor, diğerleri yarım puan artıyor.
Savunma de. Ha, yok.
Ondan bahsettim ben sadece.
Savunma değeri burada 100 ya.
Hı hı.
Burada ne yapıyor? %30 yani 3'te 1'i kadar. Hemen hemen %30 artıyor. Bu da buradan buraya geçerken taban değerleri dediğimiz. Bu da buradan buraya geçerken hemen hemen %30'u kadar artıyor. %30 küsür kadar artıyor. Hani T5'le niye T6 dövüyorsun? Bu %30'luk farkı T6 ile niye T7 dövemiyorsun? Ben yapmış olduğum zırh ben yapmış Heh, ben yapmış oldum çünkü benim baktığınız zaman şu şey çok yüksektir.
Ay o da dediğin gibi savunma ve zırh, can.
Şuradaki can değeri çok yüksektir. T6 birime göre. T5 iken de bu böyleydi. Can değişmiyor. Şuradaki savunma değerlerim çok yüksektir.
Oyun bile zaten gereksiz oldu. Yani çok gerekli olmadı. Canın ne kadar önemli olduğunu bu teknolojide bile gösteriyor bize. Fark ettin değil mi orayı?
Heh, şimdi bakalım şey düşünüyorum hani bu yetenek ağacında başka ne anlatabiliriz? He, bunu niye tercih etmedim? Kahramanın diyor normal saldırısını %3 azaltır. Ben şimdi dizilimde şöyle bir yüzük takıyorum. Ne diyor? Tüm kahramanların normal saldırı hasarını %20 azaltır. Zaten normal saldırı hasarım benim bu dizilimde ölmüş. Daha gereksiz oraya bufflamaya gerek yok. Yani buradaki tercih etme sebebim bu. Anlatabildim mi? Yani ben takmış olduğum yüzükle zaten asker hasarımı ve komutanın normal hasarını düşürüyorum. He, o zaman ne? Ben oraya bir puan daha vermeyeyim. Gideyim bir puan zırh alayım. Bir puan strateji alayım. Ya da savunma namına o savaşı bir saniye, iki saniye uzatabilecek hangi faydalı can savunma yeteneğim varsa, zırh yeteneğim varsa onu alayım. Savaşımı bir saniye uzatmaya çalışayım. Mantığımız bu. Bakın eşya tercihimde de ben ne yapmışım? İlk başta şunları yükseltmemişim. Mızrakların saldırı bonusunu arttır. Komutanın hasarını arttırmaz bu. Askerlerin hasarını arttırır. Burada yıldız bufflarında sadece önemli olan 3. yıldız karşı hasar buffları. Onda sen de bahsettiydin. Bu oyunda anti sistemi çok hissediliyor. 3. yıldızla bu anti sistemindeki makası kapatabiliyoruz. Ve 4. yıldızda komutanımızın yetenekleri ayrı bir boyuta çıkıyor. Hani ne dedik? Stat dedik. Stat'tan hasarı arttırmaya çalışıyoruz. Yıldızla hasarı arttırmaya çalışıyoruz. İmza yeteneğimizin ve STR, yüksek STR ile dolayısıyla buradaki ikinci, üçüncü yeteneklerimizdeki hasarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Ve bunların da yıldız seviyelerinde hasarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Hasarımızı arttırabileceğimiz diğer bir nokta eşyalarımızın dördüncü yıldızı.
Ve takmış olduğumuz taşlarla hasarımızı arttırabiliriz. Benim önceliğim ise ne oluyor? Hani hatta ben şeydeyken T5 ile T6 döverken de aynı şeyle dövdüm. Aynı böyle dövdüm yani. Şey kolumda kolluklarım bir level. Dizilimde diğer şeylerim 60 level savunma şeylerim ve bütün taşlarım da can. Peki can hmm, istiyorsan taşlara geçelim. Yani benim daha komutan
Diğer taşlara değil de şey göstermedik. Zaten yetenekte kırmızıları gösterdik. Neye gideceğimizi gösterdik. Biraz onu gösterdik de şeyleri göstermedik. Mavileri.
Ya mavileri.
Maviyle sarıyı.
Şimdi mavileri de bende ne dizilim var? Mesela Hannibal olacaktı bende. Mesela Hannibal.
O kırmızıdaki mantığı çözdü millet. Hani gördü oradaki. Hani bizim zaten dediğimiz gibi şeye gitmiyoruz.
Hannibal.
Birimden uzak duruyorsun ve kalıyor da. Hani kalmıyor da değil.
Tabii.
Sağa yanaştın mı kalıyor.
Tabii tabii.
Aynı şekil mavi.
Hannibal'da da aynı şekilde.
Ha.
4 puan buradan almıyorum. Bakın, bakın buradan alıyorum. Tekli Dünya Savaşı'nda birliğin bu oyunda, bak bu oyunda aldığı hasar dediği zaman bu aldığı hasar çok değerli. Alınan hasarı azaltma. Çünkü şey belirtmiyor burada.
Ya bu zaten mantıken alman lazım abi hani.
Hani yok yok. Hani fiziksel hasar, strateji hasarı, kudret hasarı, normal saldırı hasarı. Bakın şimdi burada bir tane daha bir savunma şeyi var. Birliğin normal saldırı hasarı. Bak bu fazla değerli değil.
Ya
Niye? Çünkü bu oyunda birlikler özel bir yetenek olmadığı sürece birlikler %90 ihtimalle fiziksel hasar, kudret hasarı vurur.
gösterdik raporda.
Bir normal saldırı yani. Ancak belki bir tane komutanın bir yeteneği, pasif özelliği olacak ki birliklerin şeyi vursun. E, oyun içi formülün tam net elimde değil. Dediğim gibi %90 ihtimalle fiziksel hasar vuruyor, kudret hasarı vuruyor. Bu ve sadece birliğin o normal saldırı hasarını şey yapıyor, azaltıyor. Yetenek hasarını azaltmıyor. Ama alınan hasar dediğimiz zaman neredeydi o bizim ağacımızda? Bu alınan normal saldırı hasarını azaltır, kudret hasarını azaltır, strateji hasarını azaltır. Birliğe gelen bütün hasarı azaltır. Mavide de bu yönde. Yani birlik şeyinde ekstradan bakın Hannibal'da ben zırh tercih zırh tercihlerini bak zırh 1, zırh 2, zırh 3,
Üçü yok.
Zırh bir tane yok orada. İki tane yok yani.
Zırh 3 tane, 3, 6, 9, 9 puan. 9 puanı da ben bakalım 9 çarpı 1.6 15 tane zırhım. Bak 15 zırhım Hannibal'ım benim diğer Hannibal'lardan 15 zırhım fazla. Şu an kıtada olmadığı için bu değeri düşük. Kıtaya soktuğum zaman bu 1.6'lık buff'u alacak. Yetenek ağacındaki mantık da bu.
Ha, okey.
Hı hı.
Sarı.
Şimdi o zaman
Sarıyı da bir göster görsel olarak.
ha, sarı dizilimim var mı?
Elsit var mı?
Var da tam onu büyütmedim ya.
Sarı büyütmüş yok mu?
120 level değildi.
Elsit olabilir.
Yok.
Büşra olabilir. Tarık olabilir. Ha. Bir yetenek ağacını açalım.
Şimdi bundaki
Hı hı.
bakın ne hemen kudret, stratejiyle bununla işim yok. Kudret, zırh özellikli. Bakın hemen bir tane şeyden kaçınmışım.
Zalim ısırığa tıklasana abi.
E, ilerleye nereye tıklayayım?
Şu zalim ısırık. Onu he.
Bu şey için zalim sır LCD mekaniğiyle alakalı bir durum. LCD mekaniği için şey yavaşlatma çok önemli.
Evet.
Yavaşlatma olduğu zaman çok güzel çalışıyor. E, burada da yetenek ağacında LCD'de tercih yaparken bakın ne yapmışım. Kahramanın normal saldırı hasarından vazgeçmişim. Çünkü düşük, çok düşük bir sayı. Bunu bufflamak buradan mümkün olduğu kadar zırha yöneliyorum. Zırha yöneliyorum. Buralara geldiğim zaman da bunları tercih etmiyorum. Bakıyorum burada ne var? Birliğin saldırı bonusu. Vazgeçiyorum. Son bir şeyi kontrol etmek istiyorum. Ulan ulan ulan. Ondan sonra taşlara vesaire şeylere geçebiliriz. Hı. Bakın burada Mulan'da can bonusunu hiç affetmemişim. Hemen almışım. Okumuşum. Burada ne var? Birliğin can bonusunu arttırıyor. Burada can bonusunu almışım. Birliğin saldırı bonusunu görmezden gelmişim. Birliğin hasarını görmezden gelmişim. Yani savunma namına can, zırh ne kadar şey varsa bakın burada birliğin saldırı bonusu görmezden gelmişim. Hatta ben Mulan'ıma strateji eklemişim.
O derece yani.
Hı,
Ha, o derece yani. Yani boşa gideceğine bari bomboşa gitsin dedin yani abi.
Ya strateji en azından strateji komutanlarını alanda geldiğin zaman şu değerim daha yüksek olsun.
Ben
Ne diyor? Strateji atanan her bu puan ve bildin. Çünkü bu strateji becerilerinden almış olduğum hasarı düşürecek.
Aynen öyle savunma olarak düşünüp çok mantıklı düşünmüş. Yani burada şu videoyu izleyip de teşekkür etmeyecek adam yok dünyada. Bak şu an kaçıncı Allah bilir. Ya herkese, çok kişi bilmiyor bunu abi. Kimse. Bunu kimse bilmiyor. Yani şu an Age of'un tarihi yazıyoruz her zamanki gibi. Bilmek niye yani şey gibi oldu bu. Bilmek niye önemli? Videosuyla aynı. Bildin mi abi onu?
O şimdi tabii şimdi bak diyorum ya oyunu anladığımız zaman ben peki niye böyle bir şeylere gidiyoruz? Şimdi oyunda bazı arkadaşlar bazen şey yapıyor. Raporlar atıyor. Bizim WhatsApp grubu var. Mesela Truva raporu atıyor. Truva raporu 6 dakikalık bir rapor. İstediği kadar Kraken bir hesap olsun. Full artı full admin hesabı olsun. <laughs> Özel, hatta özel şeyler bir hesap olsun. Bir komutanın açık alanda, bizim bu anlattıklarımızın hepsi şey için geçerlidir. Açık alan savaşları için geçerlidir. Açık alanda 6 dakikalık rapor elde etmesi imkansız. Yani oyuna onun hile girmesi lazım oraya. 6 dakikalık raporda işte 3 milyon 4 milyon normal asker hasarı vurmuş. 6 dakikalık rapora bakma. Bakın bak, ben raporlarımı hatta analiz ederken bak en fazla 30 saniye eklemişim. 50 saniyelik raporları bile görmezden geliyorum. Çünkü ben 50 saniye ayakta kalamıyorum. Kalan dizilimler var ama az. O kalabalığa girdiğimiz zaman ben bir çoğu raporlarımı analiz ederken 30 saniye üzerinden analiz ediyorum.
Yani zaman süre.
Hatta belki bu 30, 36 saniyede olabilir yani 18-36 diye. Başka kumandan yetenek ağacını anlattık.
Yani yetenekler yetenekler bitti. O zaman video burada biz bitirelim. Videomuz burada bitti abi diyelim.
Hı, yeteneklerle beraber yeteneklerle beraber eşyaları da anlattık.
Ha? Evet. Anlatmadık ki abi.
Eşyaları hatta dedim ya, eşyaları benim tercih sebebim.
He he he. Tamam tamam.
E,
Ben mücevher dedin zannettim. Mücevher dedin zannettim ya.
eşyalar.
Mücevherleri daha geçmedik o yüzden. Tamam yanlış oldu. Yanlış bir haber. Yanlış. Burada şey yapamadık. Ben dedim ne ara mücevherleri? Daha az önce geçmiyor muyduk dedim. Eşya deyince kafa gitti benim.
<laughs>
Tamam burada bitiriyoruz o zaman videoyu. Buraya kadar gelmiş bizi izlemiş kadim izleyicilerim. Çekiliş diyeceğim de ben bu videoyu ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. O yüzden çekiliş yok. Belki olmuştur bitmiştir. Allah'a emanetsiniz.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا.